Doğru evlilik nasıl olmalı? En kötü bilen benim. O yüzden en az ben konuşacağım. İyi bilenler, bu işin uzmanları konuşacaklar. Ben nasıl olmazı anlatacağım yani. Yani iyi evlilik nasıl olmaz? Bunları yaparsanız olmazı ben anlatacağım. En kötü ben biliyorum çünkü. Ama diğer gelecek olan uzmanlarımız, büyüklerimiz, psikologlar, aile terapistleri burada hanımlara, erkeklere, bazı derslerde sadece hanımlara, hanımlara, bazılarında sadece erkek öğretmenler, eğitmenler, erkeklere evliliğin ne olduğunu. Türkiye'de araştırdım. Türkiye'de böyle bir evlilik okulu hiç olmamış. Biz burada anlatılacak olanlar. Müfredatlar tamamen benim elimin altından geçiyor. Benim olayımdan geçecek. İnanılmaz şeyler konuşacağız. Cinsellik dahil olmak üzere on sekiz altı üstü yok. Bütün konuları bizim cenahımız, bizim Müslüman eğitmenlerimizden öğrenecekler. Hatta evlilik okulunun ismini evlilik ve edep okulu olarak düşündüm ben. Sonra dedik ki sade kalsın, evlilik okulu yaptım. Televizyon programlarından değil, bilmem nenin bilmem neyi bilmem neyle olmuş rezilliklerini kapatacağız biz bu defteri. Bir hanımla bir erkek hangi koşullarda münasebet kurarlar, nasıl görüşürler, bunun ahkamı nedir, her şeyiyle beraber burada anlatılacak.